Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle ne yapıyorum? Ev vlogu başlıktan anladığınız gibi neden ev vlogu yapıyorum arkadaşlar? Biliyorsunuz ki bizim evimiz değişti. Arkadaşlar kapıdan başlayalım. Hoppa. Burası arkadaşlar sadece sadece burada boya yapıldı. Şurada bir tablomuz var. Şöyle hayat kısa kuşu uçuyor yazıyordu. O çıkartıldı. Şurada da bir tane bir şeyimiz vardı. O çıkartıldı. Başka şu karton piyer yapıldı. Bakın şurada daha çok belli oluyor. Şurada. <laughs> Onu göstermeye gerek yok. O zaman dönüyorum ve mutfağa gidiyoruz. Arkadaşlar şuraya yeni tablo olduk. Çok güzel. Arkadaşlar mutfakta şöyle mutfak tezgahımızı götürüyorum. Dağınık olduğu için çok özür dilerim. Şu şekilde. Ee, burada tülümüz var. Aynı. Ay çok güneş var orada. Kararma yapacak. Ee, orada da aynı tülümüz var. Ee, bakın şurası masamız işte. Şu şekilde göstereyim masamız. Burada ne var? Tarhana var. Göstereyim hatta bakın. Çok güzel kokuyor. Çok severim. Bakın tarhana. Ay gidiyordu. Tarhana çorbası var orada. O zaman benim odama geçelim arkadaşlar. Benim odamda şöyle geçiyorum. Evet, benim odama geldik. Arkadaşlar benim odamda neler değişti şimdi anlatacağım. Arkadaşlar şurada televizyonu vardı zaten. Televizyon aldık, bakın buradan görünüyorum. El sallıyorum size. Ee, şurada böyle abajurum falan var. Bu makyaj masam oluyor. Makyaj ne yapıyorum? Parfüm falan sıkıyorum öyle o şekil. Arkadaşlar üstüme bakın. <laughs> Çoraplara bakın. <laughs> Dur bakayım o neymiş ha. Tamam. Arkadaşlar burada e, kitaplığım falan var. Dağınık bir kitaplık. Resmini göstereyim mi arkadaşlar size bakın. Çok güzel değil mi? Arkadaşlar bir de size bir şey diyeceğim şimdi. Arkadaşlar biz yakın zamanda Vialand gezisine gezeceğiz. Gideceğiz. Ben onu videoya çekebilirim. Haberiniz olsun. Neden çekiyorum? Şu yüzden. Ee, çünkü arkadaşlar demiştiniz ki bana siz e, öbür sene e, biliyorsunuz ki ben şeye gittim. Hupalupa'ya. Hupalupa'da demiştiniz ki neden video çekmeden canım çok istedi. Bana özelden yazıyorlar bazıları. <laughs> O şekilde anlıyorum. Yani onu demediniz ama boşver. <laughs> Demediniz ama ben çekeceğim Vialand gezisine. Arkadaşlar Vialand nasıl bir yer? Tabii ki de dünyanın en büyük Vialand'ı yani. <laughs> Luna Park'ı Vialand'ı yani. Arkadaşlar odamda pek değişiklik yok. Zaten olay bizim salonda arkadaşlar. Tüyler falan değişti, hatırlamıyorum. En son çektiğimde tüyler var mıydı? O zaman gidelim. Yatak odasını göstermeden şu şekilde döndürdüm. Arkadaşlar evet işte salonumuz biraz dağınık olabilir. Hala daha da yerleşemedik. Arkadaşlar şu şekilden başlıyorum.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki burada bizim e, şu küçük koltuğumuz vardı. Onu bu tarafa aldık, gösterdiğim yere. Evet, merhaba yine. Burası artık televizyon ünitemiz olacak. Yeni ünite alacağız bu arada. Bu ünite kalmayacak. Ee, gördüğünüz gibi orayı gri bir boyattık. Koyu gri. Eğer mesela bu tarafsa açık gri. Beyaz gibi gözüküyor. Bu şey e, şu şeyler de karton piyano ay çita oluyor arkadaşlar. İçine böyle tablolar mablolar asacağız, bir şeyler yapacağız. Burası arkadaşlar neresi oluyor? Şurada camımız var. Tül var. Bakın yeni diktirdik onu. Şurada yukarıda bir şeyler var. Karton piyerler her odada var arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bizim yerlerimiz değişti bakın. Parkemiz değişti yani. Ee, şu şekilde e, göstereyim. Artık e, bu cumartesi yeni koltuklarımız gelecek. Koltuklarımı aldık. Şunları artık vazgeçtik. Ee, şuraya da bir tane masa aldık arkadaşlar. Ee, ondan sonra şunlara gidecek. Bütün hepsi. Ona da üniteleri de değiştirme kararı aldık. Ee, burada da radyo var. Bir tane. Kim açayım mı? Nereden açılıyordu? Bakın çok güzel değil mi? Çok hoş. Ay. Bakalım. Arkadaşlar o yüzden ben <laughs> bunu kullanıyorum biliyor musunuz? <laughs> Nasıl kullanıyorum? Şu şekilde. Mesela benim yüzüme güneş almıyor mu? Ay çok fena geldi. Uzaklaşıyorum biraz. Şu şekilde. Ay çok geldi. Şu şekilde oluyor mu? Bilmiyorum ama ışık geliyor mu geliyor mu? Şu şekilde yapıyorum. Evet şimdi dönüyorum. Ama buna çoğunlukla böyle bant bir şey yapıştırıyorum. Çünkü tam olarak geliyor. Tam olarak geldiği için yüzüme anlaşılıyor hani bir şey kullandı. Ay bakar mısınız? Ay gözünüz kararacak. <laughs> Eskiden vardı. Aa kamera şey yapmıyor. Ha, ışık vardı ya. Evet şuraya göstermiş oluyorum. Bakın resimlerimizi göstereyim size. Bu son odamız vardı arkadaşlar. Bakın. Burada bu ablam, bu annem, bu da ben. Çok küçüğüm. Evet, bu ablamın düğününde. Nerede ablam? Bu ablamı saymıyorum artık, küstüm onunla. Ee, annem, ben, eniştem. Evet. Annem, ablam.
Bir sürü resimler var. Artık ezberledim <laughs> zaten. Bu ablamın düğünündeki resim. Ay düğünündeki demişim. Doğum gecesindeki. Uuu, bu da ben ablam. Artık tekrara döndük. Şöyle arkasını göstereyim. Aslında göstermeme gerek yok. Neden böyle şey göster? Evet, ablamın mezuniyeti. T. Aa, bakın ablamın doğum günü. <laughs> Dönmüyor. Bozduk. Arkadaşlar bakın burada My Me Mama Elsinde Kop mu bir şey yazıyor ama El Papa bir şeyler yazıyor. Burada taşlar var bakın bir sürü. Uuu. İçine hapsettim size. Bakın şu şekilde. Bakın hapsoldunuz. Görünüyor muyum bilmiyorum. Bay bay. Hadi bakalım aldım. Ee, şu şekilde bir tane. Arkadaşlar daha demin şey oldu. Süremiz bitmiş. Türkiye, Turkey, Turkish bir gemimiz. Çok uzattım çünkü İstanbul bunu kaldırmıyorum yoksa elimde kalır bu arkadaşlar. Şunu kaldıracağım ama bu çok güzel. Çok asil bir şey. Kapadokya. Aa! <laughs> Nasıl? Güzel değil mi arkadaşlar? Ben bu şeyleri CapCut'tan yapıyorum böyle birleştirmeli. Yine aynı Arçelik markamız var. Bu şekilde son kez geziyorum buraya. Şimdi salonumuza geçelim. Her yeri gezdireceğim bir kere, tamamdır. Şu şekilde şöyle gezdireceğim. Şimdi arkadaşlar e, şekil yapacağız. E, biliyorsunuz ki eski halini görmek isteyebilirsiniz. Benim için hiç farkı yok. Ama ben bu e, şeyde de yeni videoyu ayrı atacağım. Eski videoyu bak bir ikisi bir arada atacağım. Bir tane de yeni videoyu ayrı paylaşacağım. Ay korktum be. Ne oluyor dedim ya. Herhalde sesler falan var dedim. Kayınca korktum. Arkadaşlar ee, dediğim gibi öyle atacağım videoyu. Evet artık elveda. Bay bay. Benim daha işlerim var arkadaşlar. Yengemler falan ablamlar falan gelecekmiş. Ha! Kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Mutluluk ve sevgiyle kalın.